Bütün her şey içinde, faturalar da dahil sekiz yüz elli euro fiyatı. O paralara böyle bir ev tutmam mümkün değil. Şurası koridor. Bayağı büyük, herhalde bir altmış metrekare vardır. Şurada buzdolabı var.
Yeni bir ev daha. Gerçekten yorulduk ev bakmaktan. Eve bayıldık arkadaşlar. Bu evi bize verirlerse herkese bizden bir çay.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Bu seferki videomuzda Almanya'daki ev arama süreçlerimizden bahsetmek istiyoruz. Çünkü en son bir takım yeni gelişmeler var. Ayrıca Almanya'da ev ararken nelere dikkat etmek gerekiyor? İşte belge işleri çok önemli Almanya'da. Biraz Türkiye'dekinden farklı. Ev arama sitelerinde de bir şeylere dikkat etmek gerekiyor. O yüzden hepsini derleyip toparlayıp güzel bir video yapalım istedik.
Tabii bu videoda bir de ev turları da olacak. Gittiğimiz, gezdiğimiz evleri de göreceksiniz. Bütün süreci A'dan Z'ye anlatacağız aslında. Neler yaşadık.
Kesinlikle aslında kanepemizdeyiz ama bugün bir yandan da bizim bu bütün maratonumuzu göreceksiniz aslında video içerisinde.
<laughs> Bizim gibi ev arayanlara yardımcı olmasını umut ediyoruz açıkçası. Zaten o yüzden çekiyoruz. Biz üç yıl önce Almanya'ya taşındığımızda da Münih'te de ev aramıştık. Yine bu süreçlerden geçmiştik ve kalıcı evimizi bulmamız sekiz ayımızı almıştı. Şimdi de yine Hamburg'da aynı süreçten tekrar geçiyoruz. O yüzden bütün tecrübeleri harmanlayıp anlatacağız.
Öncelikle Almanya'da ev arayacaksanız kesinlikle şunu bilmeniz gerekiyor. Türkiye'de bildiğiniz bütün standartları unutun. Ne demek bu Bahar peki?
Gerçekten her şeyi silin aklınızdan. Yani burada Türkiye'de mesela hala bazı yerlerde mümkün. Geze geze ev arıyorsunuz. Ya da Türkiye'de evi beğenen taraf sizsiniz. Hani bir evi beğendiyseniz ve cebinizde paranız varsa o evi tutarsınız. Bu çok basit bir şey. Ama Almanya'da öyle değil.
Evet, buradaki ev arama alışkanlığı gerçekten böyle bir durum yok. Cebinizde isterse kırk elli bin euro olsun net bir şekilde. Bunun ev sahibi açısından bir önemi yok. Çünkü eğer siz işsizseniz, bir garanti sağlamıyorsanız ev sahibi sizi evi vermeyebilir.
Tabii yani düzenli bir gelir olmasını bekler. Hani hatta böyle sınırsız süreli kontratın varsa falan bayağı olumlu şeyler bunlar.
Tabii.
Bütün bunlar etki ediyor haliyle. Ve bir de tabii burada siz evi beğeniyorsunuz. Tabii oturacağınız evi beğenmek zorundasınız ama o ilana başvurduysanız zaten o evi beğendiniz demek oluyor. Eve gidip görüyorsunuz. Her şey okeyse evraklarınızı veriyorsunuz ve e, sizin gibi gelip başvuran insanlar arasından ev sahibi sizi seçiyor. İş mülakatı gibi.
C V'nizi uzatıyorsunuz. Karşı taraf değerlendiriyor.
<laughs>
Size ya geri dönüş yapıyor ya da bazen geri dönüş yapmıyor.
Tabii yapmıyorlar.
Öyle bir durum da var.
Tabii.
Bazen biz peşinden koşuyoruz. Evinize başvurmuştuk geçen hafta.
Hatırlatma yapıyoruz.
Ne, evet. E, ne oldu, karar verdiniz mi diye. Ya cevap gelmiyor bazen.
Evet.
Bazen de diyor ki hayır, evi başkasına verdim.
Evet.
Bununla karşılaşabiliyorsunuz.
Yani işte Türkiye'deki bildiğiniz bütün kriterleri unutun derken aslında bunu bence bir daha altını çizmek gerekiyor. Burada ev aramak gerçekten zor. Hele ki büyük şehirlerde zor. Hani küçük şehirleri bilmiyoruz. Hatta bilenler varsa tecrübelerini yazsınlar.
Daha iyi olur bizim için. Ama biz Münih'te ev bulmuş insanlarız. Orada ev aramış insanlarız. Münih Almanya'nın kira olarak en pahalı yeriydi ve e, ev bulmanın da en zor olduğu şehir, kesinlikle öyle.
Ev bulmasının en zor olduğu şehri olarak kabul edebiliriz.
E, şimdi Hamburg'a geldik. Bize en çok sorulan soru, Hamburg'da da ev bulmak zor mu? Kesinlikle zor. Hele ki bizim gibi kriterleriniz varsa, biz Münih'te hani tabiri caizse e, tek göz oda böyle on metrekare olsa bile <laughs> o okeyiz idik.
Kritersiz.
Ama burada tabii öyle değiliz. Şu anda şartlar değişti.
Bu arada bölüyorum, biz yani altı ay kadar bir süre tek oda bir evde yaşadık yani Münih'te.
Tabii doğru.
YouTube kariyerimin öncesinde <laughs> olmuş olan şeyler olduğu için o detayları sizlerle tabii ki paylaşmadık.
<laughs>
Belki geçmişe dair onun da bir hikayesi çıkabilir ortaya.
Aynen.
Ama tek göz oda bir evde yaşadık yani.
Tabii altı ay, altı ay yaşadık.
Mecbursunuz.
Mecburiyetten yaşadık. Çünkü öğrenciydik ve e, hani daha ben çalışmaya başlamamıştım. Serkan çalışmaya başlamamıştı. Sadece blok hesaplarımız vardı. E, bununla maalesef Münih gibi bir yerde hemen ev bulma gibi bir e, şansınız olmayabiliyor. Ama tabii bu şans yine olabilir, belli olmaz. Bununla ilgili de şimdi birkaç örnekler vereceğiz ileride. Ve bizim de Münih'te senin dediğin gibi kalıcı evimizi bulmamız sekiz ay falan sürmüştü. Değil mi?
Evet.
Tabii burada bir de kalıcı ev, geçici ev diye tabirler var. Bunu da açıklamak gerekiyor.
Ne demek kalıcı ev, geçici ev ne demek mesela?
Yani geçici ev şu, bizim gibi başka bir şehirden gelen herhangi bir e, burada yaşayan insan da olur ya da tabii.
Süreli gelen olabilir belki dil okulu için üç aylığına ya da altı aylığına.
Aynen, herhangi bir sebepten buraya geçici süreliğine gelen insanlar burada ev tutabilirler. Nasıl tutabilirler? İşte Airbnb gibi platformlar var. Oradan aylık kiralanıyor. İşte eBay Kleinanzeigen diye bir platform var. Burada insanlar genelde tatile çıktıklarında ya da işte bir iş için, bir şey için geçici bir yere gittiklerinde evlerini veriyorlar. Aslında bu Türkiye'de mesela yok ama Almanya'da şöyle bir kavram var. Evini bir aylığına kiraya vermek, değil mi?
Evet.
İki aylığına kiraya vermek. Yani evet.
Ya da bir yıl belki.
Ya bizim Münih'te peşinden koştuğumuz şey buydu mesela. Hani böyle şartları oturtana kadar üç beş aylık, on aylık neyse artık bir ev tutalım, sonra kalıcı evi buluruz gibiydi. Kalıcı evde artık size bir ev sahibinin süresiz kontratta bir ev vermesi demek. Kısaca anlatırsak farkı.
En güzel durum.
<laughs> Kesinlikle en güzel durum. Ama şu an bizim Hamburg'daki durumumuz ne?
Süreli.
<laughs> Yani geçici bir evimiz var.
Ev turu videomu izlemiş olanlar da bilir. İzlememiş olanlar da zaten onu kartlarda bulacaklardır. Videoda da zaten anlatmıştım aslında. Biz burayı işte yeni yıla kadar süreyi kapsayan şekilde tuttuk. Dolayısıyla o evrede ev arayalım ve bulursak kendi istediğimiz şekilde, yani kendi istediğimiz şekilden kalsın, eşyalarını her şeyini kendimize alabileceğimiz boş bir ev tutalım idi.
Hı hı, evet. Bunu istedik ama tabii biz şu anda Eimsbüttel'de oturuyoruz. Eimsbüttel e, herhalde Hamburg'da yaşayan herkesin kesinlikle çok beğendiği, çok güzel bulduğu, canlı, keyifli bir e, şehir diyesim geliyor ama <laughs> semt, evet.
Semt.
E, dolayısıyla burası çok popüler bir bölge. Öyle olduğu için de burada ev bulmak zor. Biz mesela istedik ki benim iş yerim buraya yakın olduğu için buranın böyle üç kilometre çapında ya da en fazla beş kilometre çapında bir yer olsun. Bisikletlerimizle her yere gidip gelelim, merkeze gidelim, Hafen'a gidelim, toplu taşıma masrafını elimine edelim istedik aslında.
Tabii.
Dolayısıyla bu sefer kriterlerimiz vardı. İstedik ki mesela evimiz en az elli metrekare olsun, işte ayrı bir mutfağı olsun.
İşte az önce dedik ya, Münih'teyken kritersizdik.
<laughs>
Burada da biraz coştuk. Yani tabiri caizse.
Aynen, şımardık.
Şımardık.
Yani o mutfağın içinde kesinlikle, e, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi koyabilecek yer olsun.
Çünkü Münih'teyken beş kat aşağı iniyorduk. Elimize böyle çamaşır sepetiyle iniyorduk.
<laughs> Aynen.
Asansör çağırmaya çalışıyorduk.
Ya anlayacağınız biraz kriterliyiz bu sefer.
Tekrar geri geliyorduk.
Bir de tabii bütçe kriteri de var. Şimdi burası popüler yerler dedik ama kiralar da popüler <laughs> yani haliyle.
Kiralar da popüler.
Biz buraya her şey dahil bin euro veriyoruz aslında Warmmiete dedikleri.
Ne demek Warmmiete?
Ee, kiranın, e, üzerine bir de işte su, e, gaz yani ısıtma, elektrik artık ne varsa hani konulan, e, kira tutarı demek.
Onu da açıklayalım istersen yeri gelmişken.
Bizim aslında Warmmiete'den farklı olarak gerçekten her şey içinde. Yani bu on yedi euroluk, e, işte televizyon vergisi dahi içinde bin euro ödüyoruz.
Televizyon vergisi.
Ama normal şartlarda elektrik ve bu vergi genelde içinde olmuyor Warmmiete'de. Kaltmiete'de sadece kiranın bedeli demek bu arada. O tabirleri göreceksiniz. Az önce mutfaktan bahsettim. Mesela burada ev ararken aslında en büyük şaşıracağınız şeylerden biri de evin mutfağının <laughs> olması.
Bazen bir eve gidersiniz ve mutfağa mesela son çıkan kişi örneğin mutfağı bırakır eve.
Hı.
Der ki bu evi tutacaksan mesela işte iki bin euro da mutfağı almak zorundasın.
Hı hı. Evet.
Böyle bir şey var mesela. Belki sen mutfağı almak istemiyorsun, beğenmiyorsundur da belki.
Bir yerden taşınınca bunları götüren kiracılar var ya da götürmeyip size devreden kiracılar var. O ev ilanında en çok dikkat etmeniz gereken şeylerden biri bu. Mesela Einbauküche diye bir şey var. Bu şu demek, o evin mutfağı var demek. Yani hani bomboş bir şeyle karşılaşmayacaksınız. Mutfağı olmayan ev demek gerçekten ne mutfak dolabı, ne tezgahı, ne bağlantısı, hiçbir şey olmayan ev demek. Böyle evler var. Böyle evler kiraya veriliyor. Siz sıfırdan tesisatçı gibi, marangoz gibi kuruyorsunuz mutfağı yani ya da sipariş ediyorsunuz, gelip yapıyorlar falan filan. Tabii bunların hepsi çok masraflar. Öyle olduğu için mesela bu da bizim kesinlikle olmasını istediğimiz şeylerden biriydi. Uğraşamayız öyle şeylerle. Yeteneklerimiz de yok açıkçası. <laughs> Bizim böyle filtrelerimiz olduğu için biz de tabii şu anda kalıcı bir ev bulamadık. Yani çok aradık. Kaç tane ev gezdik?
Çok koşturduk, böyle ucundan yakalıyor gibi, gibi olduk ama yani son iki ev özellikle.
Evet. İstersen aslında o ev arama aşamalarına ışınlanalım mı?
Az önce bir ev ziyareti gerçekleştirdim. Ev sahibi video çekilmesini istemedi. Ama e, kısaca hızlı bir şekilde fotoğraf çekebilirim dedi. Ben de öyle bir iki fotoğraf çektim. Zaten ekranda ekleyeceğim onları. Ev çok güzel açıkçası. Bayağı büyük. Balkonu falan da var. O da geniş. Özellikle oturma odası bayağı iyi ve yatak odası bayağı büyük. Bütün her şey içinde, faturalar da dahil sekiz yüz elli euro fiyatı. Bayağı iyi aslında. Evin içi de gerçekten son derece modern açıkçası. Ama biraz istediğimiz bölgenin dışında olduğu için çok açıkçası içime sinmiyor. Ama evin içinde düşündüğümde aslında şehrin merkezinde belki o paralara böyle bir evi tutmam mümkün değil. Bakalım, değerlendireceğim ama farklı opsiyonlar olursa birazcık daha bahsettiğim gibi merkezi semtlerde herhalde oraları değerlendiririm. Ama bu da güzel bir alternatif açıkçası. Evet, bir sonraki gündeyiz. Şimdi yeni bir ev görmesi daha var. Ee, bir termin verdiler. Schanzen bölgesinde bu seferki ev. Schanzen bölgesini önceki videolarımda anlatmıştım. Biraz bohem ve salaş bir semt. Ee, şimdi bakalım oradaki ev nasıl olacak. Geçenlerde orada bir eve gitmiştik. Eskiydi biraz. Hatta Bahar seyahat hikayelerini Instagram'dan paylaşmıştı evi. Ee, ben de şimdi oraya gideceğim. Genelde çok sıra oluyor açıkçası o tarz merkezi yerlerde. Biraz talebin yoğun olduğu yerler oralar. Şimdi tabii oraya bisikletle gideceğim. Bakalım e, nasıl olacak. Umarım ev güzeldir, içimize siner ve daha da önemlisi evi bize verirler. Burası Schanzen'daki evin banyosu. Rica ettim, çekmeme izin verdiler. Şöyle küçük banyosu var ama temiz, güzel. Şurası yatak odası. Çok üzerinde durmayacağım, hızlı çekmek istiyorum. Ama gayet yeterli büyüklükte. Geniş ve güneş alıyor. Şurası koridor.
Ich habe äh, ich hab bei meinen Eltern noch
Şurası oturma odası. Burası yine genişçe ve aydınlık, güneş görüyor. Bu arada burası ikinci kat. Arka tarafında şöyle balkon var. Oraya da gideceğiz. Mutfak tarafında şu an orası dolu. Ee, burası yine bahçeye çıkıyor.
Nervt immer am meisten, ne?
Arkada güzel bahçesi var. Schanzen merkeze yürüyerek beş dakika en fazla.
Wir sind ähm, am unsere wieder Also,
Bayağı büyük, herhalde bir altmış metrekare vardır diye düşünüyorum. Şöyle şurada e,
Waren halt quasi
ja.
mutfak eşyaları var. Çamaşır makinesi gibi, fırın gibi. Şurada buzdolabı var.
Ich würde generell sagen, es wäre cool, wenn du die äh, Unterlagen erstmal weiterleitest.
Şöyle bir tezgah var.
Und wenn der, wenn du jetzt nicht irgendwie zwanzig hast, ich weiß nicht, wie viele du da weiterleiten musst wieder.
Bahsettiğim balkon da şurası. Ufak ama güzel. Derli toplu bir balkon.
Az önce görmüş olduğunuz ev arkamdaki binadaydı. Ee, güzel ev açıkçası. Bayağı sevdim. Sonradan sordum. Çamaşır makinesini zaten göstermiştim. Bir de bulaşık makinesi de varmış. Onu normalde fark etmemiştim. Ee, bayağı içi iyi açıkçası. Yeni durumda ve e, açıkçası renovasyon gibi bir şeye ihtiyacı yok. Yapılmış zaten. Bir de konumu da iyi. Ee, bakalım. Belgeleri de verdim. Artık e, ne olacak? Top onlarda. En son eve başvurmamızın üzerinden bir hafta geçti. Bugün yeni bir ev ziyaretine gideceğiz. Burada ev sahiplerine vermek üzere bir takım belgelere sahip olmanız gerekiyor. Daha sonra bu belgelerin neler olduğunu tek tek sizlere açıklayacağım zaten. Ee, en son elimizdeki belgeler tükendiği için bunların çıktısını almak için bir internet kafe buldum. Oraya gittim. Şu an yaklaşık olarak bir yirmi sayfa falan elimde belge var. Ee, bu belgeleri çıkarttım. Ara sıra tükenince yeniden <laughs> çıkartıyorum. Çünkü o kadar çok ev başvurusu yapıyoruz ki her seferinde ev sahibine vermek gerekiyor bunları. Ee, tabii bazıları e-mail'le de kabul edebiliyor ama elden vermek daha faydalı oluyor. Bu belgelerin de neler olduğunu sizlerle ilerleyen aşamalarda zaten paylaşacağım tek tek. Evet, şimdi evi görmeye gidiyoruz.
Yeni bir ev daha. Gerçekten yorulduk ev bakmaktan.
Bakalım içi nasıl? Bizi mutlu edecek mi? Bir bakalım, ona göre çıktıktan sonra
<laughs> Bizi mutlu eder de ev sahibini mutlu edecek miyiz <laughs> bence o.
o da ayrı konu. Gidip görelim istersen, çıktıktan sonra değerlendiririz.
Aynen. Aynen. üç D yazmıyor değil mi hiçbir yerde? Aha, D diyor. Bakalım kaçıncı katmış.
Evet, evi gördük.
Eve bayıldık arkadaşlar. Bu evi bize verirlerse herkese bizden bir çay. <laughs> Gerçekten.
<laughs> Cem Yılmaz'ın şey muhabbeti geldi aklıma.
<laughs>
<laughs> Hani kaç milyon abonem var. Herkes bir kola benden desem <laughs> bitti diye.
Bilmiyorum artık kırk bin aboneye çayı nasıl ısmarlarsın sen düşün Serkan Beyde ama ev gerçekten çok güzel. Konumu çok güzel, içi tertemiz, yepyeni. Ev sahibi inanılmaz, inanılmaz güzeldi ev sahibi.
Bütün kriterler uygun bence. Modern bir ev.
Modern bir evde, içindeki kiracı da bizim gibi genç bir kadındı. Ee, ve o da İngilizce konuşuyordu sadece falan. Ev sahibi de çok güzel İngilizce konuşuyordu.
Bu arada ilk kez ev görüşmesinde İngilizce konuştuk. İlk kez hep Almanca konuşuyorduk.
Evet, evet. Kendimi çok hazırlamıştım Almanca terimlere.
Kız Almanca bilmiyordu herhalde.
<laughs> Evet.
Ondan da ötürü iletişim o şekilde başladı.
O bizi İngilizce selamlayıp kapıyı açınca biz de İngilizce devam ettik yani.
Evet, öyle devam etti diyalog. Neyse bakalım, sonuçları bekleyeceğiz. Yarın haber verecekmiş ev sahibi. Karısı soracakmış.
Lütfen versin.
İnşallah olur. Evet, sizlerle son gerçekleştirmiş olduğum birkaç ev ziyaretini paylaştım. Gerçekten özellikle son ev bizim çok içimizin gittiği ve hem istediğimiz bölgede, yani buraya yakın bir yerde olması itibariyle hem de evin içinin çok modern ve geniş bir alana sahip olmasıyla
Eşyalıydı, Kiranın içinde her şey dahildi ve yine bu evden biraz daha büyüktü. bin yüz euroydu kirası.
Ve ev sahibiyle çok iyi anlaştık. Güzel böyle akşam oturduk, konuştuk.
Evet.
Her şey yolunda.
Sohbet ettik. Ama işte ev sahibi çok iyi niyetli bir <laughs> ev sahibi çıktı. Çünkü diğer evlerde hadi yine, e, mesela o ilk senin gösterdiğin Bahrenfeld'deki evi biz bir tık ıssız ve uzak bulduğumuz için istemedik. Orasını bize verdiler ama biz istemedik. E, diğer evi yine on on beş kişi falan başvurmuştu herhalde. Dönmediler bile yani açıkçası. Bu son evde de yine sadece iki kişiydik biz ve bir öğrenci çift ve hani gerçekten o kadar çok yaklaşmış gibi hissetmiştik ki ve olmadı. Ev sahibine ertesi gün yazdık, dedik ki neden bize evi vermedi?
Aslında ilk kez sorduk. Yani mesela öncekilere hiç sormadık.
Evet.
Ev vermedik diyorlar. Okey, tamam diyoruz.
<laughs> Aynen.
Sormuyorsun. Muhtemelen bizden daha iyi bir aday vardır. Daha iyi bir gelire sahip bir aday vesaire.
Evet.
Ama ilk kez dedik ya vermedin ama niye vermedin? <laughs> Bizimle paylaşma dedik.
<laughs> Ee, ev sahibi de bize dedi ki sizden sonra gelen çift sizin gibi genç bir çiftti ve öğrenci bir çiftti. Onların işte böyle güzel bir bölgede düşük bir gelirle yaşamasını istedim ve onlara o şansı vermek istedim dedi ve maalesef sizi de sevmeme rağmen size vermedim dedi. Ev arama sürecimiz böyleydi. Biz bu kriterlerden dolayı ev bulamadık ama hiç mutsuz değiliz. Neden mutsuz değiliz? Çünkü şu an bulunduğumuz evi uzattık ve bir yıl uzattık. Gelecek yılın sonuna kadar, iki bin yirmi birin sonuna kadar bu evde kalacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Ee, zaten çok sevdiğimiz bir bölgedeyiz. Evi de çok seviyoruz. Burada daha bahar mevsimini ve kışı yaşamamıştık. Onları da yaşayacağız. Bakalım nasıl olacak. Güzel bir bahçemiz var zaten. Her şey yolunda şu anda.
Ya ev açısından zaten olumsuz olan bir şey yok. Sadece hani evi hissedip, ne demek e, evi hissetmek? E, içselleştirmek. Yani tamamen artık bu ev benim deyip hani kafanı rahat etmesi açısından soru işareti vardı.
Evet.
Yoksa bu evle ilgili başka hiçbir soru işaretimiz yok açıkçası.
Tabii bir de geçici, geçici olması bizi üzüyor.
Konumu çok iyi. İşte evet, yani bir süre sonra biteceğini bilmek insanı diken üstünde, tabii sahiplenemiyoruz.
Çünkü evet, sahiplenemiyoruz yani.
Mesela bazen Bahar bir eşya görüyor bir mağaza gezdiğimizde, bir, eş, bir şey almak istiyor.
Alamıyorum.
Almıyoruz, hani nasılsa bu evden çıkacağız deyip.
Neyse. Eve taşınınca alırız falan.
Evet, hüzünlü olan tarafı bu. Yani yoksa evle ilgili başka bir sıkıntı yok.
<laughs> Aynen. Ev süreci bizim için böyle geçti. Hani hayatımızdan güncellemeleri verdik ama tabii sizin işinize yarayacak şeyleri de ekleyelim. Mesela ev için hazırladığımız başvuruları ekleyelim. Yani başvuru evraklarını, neler önemli ya da işte hangi sitelerden ev aradık. Ben zaten hali hazırda e, iki tanesini söyledim galiba. Airbnb ve işte eBay Kleinanzeigen, buradan geçici evleri bulabilirsiniz.
eBay.
Kalıcı evleri de yine eBay'den bakabilirsiniz. Bunun dışında bizim hep kullandığımız sitelerden biri Immobilien Scout e, vardı değil mi? vierundzwanzig yani yirmi dört Premium üye olduk. E, Premium üye olmanızı tavsiye ederiz açıkçası. Çünkü Premium üye olunca e, siz başvurduğunuzda sizin gibi bir eve elli kişi yüz kişi başvurduğu için sizi üstlerde çıkartıyor algoritma.
Ne işe yarıyor?
O tabii ki ev sahibi, zaten burada biz şeyi çok gördük. Adam gece on ikide ilan açıyor, sabah yedide uyanıyorsunuz, ilan kapanmış falan.
Evet.
Çünkü çok fazla başvuru alıyor. Yani bu belki ütopik gelebilir size ama maalesef gerçekten çok zor. Ya da işte e, Immobilien firmaları açıyor. Immobilien firmaları aslında emlakçı demek.
Emlak firmaları.
E, onlar açıyorlar. Onlar tabii sizinle ilgileniyorlar. Siz gidiyorsunuz, evi gezdiriyorlar falan filan. Bu arada sizden para da alınmıyor kiracı olarak. Emlakçının olduğu evler de genelde bir tık daha pahalı açıkçası. Mümkünse e, privat person dedikleri, yani kişisel ev sahibinden e, bulmak daha mantıklı.
Bireysel.
Şehir bazı siteler oluyor. Onun için de aslında direkt şu şekilde Google'da arayabilirsiniz. İşte Wohnung Mieten in Hamburg mesela. Bu şekilde ararsanız yani hani şehri değiştirerek oraya has siteler varsa onlar da çıkar.
Ya da in Köln gibi şehrini değiştirerek.
Bence site meselesi böyle. Yani burada sitelerden ev bulunuyor ama en önemli şeylerden biri sitelerde ev ararken bildirim kurmak. Çünkü ne kadar hızlı ev ararsanız, yani o eve ne kadar hızlı başvurursanız cevabı alma ve ilan kapanmadan önce başvurma şansınız artar. Dolayısıyla ev ararken biz Serkan'la mesela böyle uygulamaları <laughs> paylaştırmıştık. O böyle iki uygulamaya bakıyordu atıyorum. Ben, ben başka bir uygulamaya bakıyordum. Bildirim düştükçe başvuruyorduk falan böyle. Zaten template hazırlamıştık. İşte başvuru template'i. Ondan sonra evraklarımızı yüklemiştik değil mi o siteye öncesinde? Her şey otomatikman yolluyor.
Benim aklıma geldi, Wohnung Gesucht da var mesela. O da yine V G arayanlar, yani paylaşımlı ev arayanlar için kullanabilecekleri bir application.
Tabii o da V G arayanlar için. Evet. Orada normal ev de aranıyor. Seçebiliyorsunuz işte apartman mı, V G mi falan diye V G kriterlerinizi yazıyorsunuz. Yani öğrenci olarak gelip arayanların kullandığı e, paylaşımlı ev arama sitesi de orası. En popüleri de orası. Template demiştim. Burada ev başvurusu yaparken böyle e, yani bir sayfalık kendinizi tanıtan bir şey yazmak çok önemli. Onun template'ini biz daha önce hazırlamıştık. Aşağıya koysun Serkan.
Almanca olarak, linki olarak aşağıda bulacaksınız açıklamalarda.
Evet, seyahat hikayeleri blogumuzda var. Münih'te ev ararken hazırlamıştık. Onu kendinize göre düzenleyip siz de kullanabilirsiniz. Almanya'da ev bulurken tabii kriterler var.
Eğer Almanca biliyorsanız ve eş zamanlı olarak tabii ki İngilizceniz varsa Almancanızı iletişim kurmaya çaba gösterin. Eğer Almanca konuşursanız bir tık daha öne geçebilirsiniz. Bu da bir e, öne geçecek nokta olarak dursun burada.
Evet. Yani size Almanca konuşmaya yardımcı olacak biri olursa da olur açıkçası. Bunu yapan da çok arkadaşımız oldu. Hep bilen, Almanca bilen birileriyle gittiler falan filan. Biz ilk başta Münih'teyken tabii ki mecburen İngilizce yaptık her şeyi ama şu an Hamburg'dayken hep Almanca ev aradık. Mesajımız da Almancaydı. Gittiğimizde de Almanca konuştuk. Bunun da açıkçası ben faydasını gördüğümüzü düşünüyorum. Her ne kadar <laughs> sonucu alamasak da.
Ama ona rağmen bir sürü sonuç aldık.
Tabii.
Mesela şeyi kıyasla Münih'teki ilk hiçbir ev görüşmesi davet edemedik çünkü İngilizce iletişim kuruyorduk, Almanca iletişim kurmuyorduk.
Tabii. Hiçbir ev görüşmesine davet edilmemiştik. İki tane ev görüşmesine davet edilmiştik. Evet, doğru, doğru.
Bu bile bir mesela aradaki farkı aslında.
Ama burada on on beş tane falan ev görüşmesine davet edildik.
Tabii. Yani mesela geldiğimizden bu yana kadar işte dört aydır buradayız ama dört aydır falan ev başvurusu yapmıyoruz bu arada.
Hı hı. Tabii biz ilk, ilk ayımızda eşyaları al, attık buraya, şehri keşfettik.
Hani on beş gün falan baş yaptık.
İkinci ayımızın tamamını Türkiye'de geçirdik.
Türkiye'ye gittik.
Üçüncü ayın ilk iki haftasında ev aradık. Sonra ben ameliyat oldum. İki hafta öyle çöpe gitti.
Sonra artık buraya ev sahibine kararımızı bildirmek zorunda kaldık. Aslında bizim süre kısıtımız da vardı. Dolayısıyla Almanya'da ev ararken kesinlikle en az iki üç ay çaba sarf etmelisiniz. Bu da çok önemli.
Tabii.
Söylemeden etmeyelim bence, atlamayalım.
Tabii biz, biz sadece geniş davrandık ama bilerek geniş davrandık. Yani bu tamamen bilmediğimizden değildi.
Evet.
Burayı işte uzatma opsiyonundan ötürü bilerek öyle davrandık.
Aynen öyle. Ve sevdiğimiz için hani o genişliği.
İşimize de geldi belki de yani geri planda.
<laughs> Aynen öyle. Ama Serkan'ın dedikleri doğru. Almanca iletişim de çok önemli. Artık bence belgelere de geçelim. Çünkü verebileceğimiz bütün trikleri verdik bence.
Tüyoları verdik diye umuyorum.
<laughs>
Şimdi belgelere geçelim. İlk başta bahsetmek istediğim şey sizin bir kimlik ya da pasaportunuzun kopyası.
Evet.
En önemlisi, en e, temel seviyedeki belge bu aslında.
Evet. Sonrasında zaten Mieter Selbstauskunft denilen bir şey var. Bu da tanıtım formu. Burada da işte bütün bilgilerinizi bir şey olarak giriyorsunuz. Genel olarak giriyorsunuz. Bunun bizim blogda yazısı da var. E, nasıl ev bulunur şeklinde e, yazdığımız için orada ben bütün şeyleri de eklemiştim.
Detaylı olarak evet.
Onu da koyarsın. E, bunun dışında Schufa denilen bir şey var.
Şufa nedir peki? Şufa çok çünkü duyduğumuz bir şey ama e, peki Schufa'yı nereden alacağız?
Evet, kredi notu.
Mesela önemli olan şey şu. Genelde bu nokta biraz çok clear değil, yani çok açık değil.
Yani <laughs> Schufa yazınca Google'a zaten <laughs> direkt çıkıyor. MySchufa nokta D E diye bir şey var. İnternetten online sipariş edebiliyorsunuz. Bir de Postbank üzerinden sipariş edebiliyorsunuz. Ya da gidip direkt Postbank'ın kendisinden talep edebiliyorsunuz. Size şey olarak gönderiyorlar. E, adresinize gönderiyorlar. Bizimkisinin gelmesi üç gün sürmüştü.
Hı hı.
otuz euro tutuyor Schufa'nın bedeli bu arada ve Schufa'yı işte atıyorum ayda bir, iki üç ayda bir güncellemeniz gerekiyor. Yani üzerinde bir kod var. O kodun aylık geçerlilik süresi var. O bir ay bitince o doluyor. Orada da işte size şey diyorlar. Siz neyini değerlendiriyorlar kredi notunda? Türkiye'deki gibi aslında değil mi? Almanya'da borcun var mı? Burada yaşadıkça mesela bir telefon faturanızı geciktirdiniz, işte bir banka borcunuzu ödemediniz, ne bileyim banka hesap bakiyeniz siz farkına varmadan eksiye düştü bir süreliğine falan. Bütün bunlar şeye etki ediyor. Schufa puanını etki ediyor.
Etken ediyor. Etki oluyor.
Aynen, Schufa önemli. Ee, bir başka belgede neydi? Vermieter-Auskunft vardı.
Vermieter Auskunft. Burada da e, ev sahibinin, yani mevcut oturduğunuz Almanya'da bir ev sahibi varsa önceden direkt ondan aldığınız ve onun doldurmuş olduğu bir form bu da.
Hı hı.
Yani işte şu kişiler şu süreler arasında benim evimde oturmuştur şeklinde aslında bir kendi yazdığı bir dilekçe tarzı bir şey düşünün.
Kendi yazıyor. Dilekçe gibi. Evet.
Bu da bir referans yerine geçiyor aslında.
İşte bana hiçbir borcu yoktur, kirasını düzgün e, zamanda ödemiştir falan filan deyip tarih atıyor, imzalıyor falan.
Zamanında ödemiştir.
Bu da önemli belgelerden biri. Bir de üç aylık maaş bordrosu meselesi var. Bir şekilde aslında ekonomik e, gelirini göstermen gerekiyor.
Yine Almanya'ya yeni gelenler için bu tabii ki olabilecek bir şey değil. Türkiye'deki son üç aylık şey de geçerli değil burada.
Almanya'ya gelenler bloke hesap gösterebilirler.
Blok hesap gösterilebilir. Evet.
Evet ama iş için gelen olursa mesela hala bordrosu yoksa geldiğinde iş sözleşmesini gösterebilirler. Önemli bilgilerin işte atıyorum üzerine karalayıp fotokopisinde ya da P D F'inde neyse sadece gelirinizin olduğu kısmı gösterseniz bir de Kontratınızın süresi, bunlar yeterli. E, günün sonunda sana nereden gelecek bana ödeyeceğin kira, bunu görmek istiyor yani.
Evet. Evet, yani güven kaynağını sağlamak gerekiyor. Bu son üç aylık maaş bordrosu olabilir.
Hı hı.
Yoksa da yerine çalışma kontratı da aynı şeyi sağlıyor aslında bir garanti teminat olarak.
Evet. Siz bu evrakların her birini her ev sahibiyle görüştüğünüzde götürmek zorundasınız. Yani istiyorlar, o an bakıyorlar.
Peki diyelim ki ev sahibi seni seçti. Yani o seçilmiş olan kutsal kişi sensin. O zaman süreç nasıl işleyecek?
O zaman süreç nasıl işleyecek? Biz bunu tabii Münih'te yaptık. Aslında buradaki geçici evi bulurken de yaptık. Birebir aynı süreçte. Sana kira sözleşmesi yolluyor çok basit bir şekilde. Sen inceliyorsun kira sözleşmesini ve sonra diyorsun ki tamam, ben her şartı kabul ediyorum, imzalıyorum. İmzalıyorsun, o da imzalıyor. Bir Wohnungsübergabe Protokol diye bir şey var. Bir önceki e, kiracı ile beraber ve sen yeni ev sahibi olarak hep beraber yapıp bakabiliyorsunuz. Beraber eve bakıyorsunuz. İşte şurası mı kırılmış, burasında sökük mü var, kapı kolu mu çalışmıyor. Bütün bunlar kira sözleşmesinde yazıyor. Mesela bizim Münih'teki evimizde öyle küçük şeyler vardı, noktalar vardı. Kadın tek tek her şeye bakıp yazmıştı mesela, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Bakmıştı mesela çalışıyor mu, kapı kapanıyor mu falan filan. Onları yazmıştı. Sen onları imzalıyorsun. Sonra da işte e, yapacağın şey, ev sahibi sana genelde kontratta diyor ki işte imzalanan tarihten hemen sonra üç gün içinde işte kaution yatırılması gerekiyor. Kaution depozito demek. E, bu da genelde işte üç Kaltmiete oluyor maksimum.
Evin diyelim ki Kaltmietesi tamamen örnek veriyorum beş yüz euro mesela.
Hmm, beş yüz çarpı üç, bin beş yüz euro depozito veriyorsunuz. Bu depozito da çıkarken, e, yine o evden taşınırsanız size geri veriliyor. Tabii eve bir zarar vermemeniz durumunda.
Olduğu gibi teslim ettiyseniz eğer.
Evet.
Tabii.
Yani bir de tabii sizin kiracı olarak da yükümlülükleriniz var. Bunların hepsi bu arada <laughs> Alman kontratında yazıyor Almanca olarak. Yani işte evine sıklıkta havalandırmanız gerektiği, e, ondan sonra işte kaç yılda bir eve tamirat yapmanız gerektiği.
Doğalgazla ilgili özel bir durum varsa mesela su tesisatı ile ilgili özel bir durum.
Tabii.
Ya her şey yazıyor. Eve göre değişiyor aslında.
Ya mesela ben şeyi hatırlıyorum. Ev sahibimiz bize Münih'teki, Münih'teki sular kireçli olduğu için şey demişti. Mesela altı ayda bir klozetin kapağı var. Onu çıkarmalısınız. Oraya işte kireç sökücü tabletler var. Onunla yıkamanız gerekiyor. Yoksa işte bunu yapmazsanız bir yıl iki yıl sonra orası kireçten dolduğu için artık su gitmeyecek, tesisat bozulacak. Bütün tesisatı tekrar yapmamız gerekiyor falan filan. Daha masraflı. Böyle şeyleri, detayları size söylüyorlar bu arada. Bizim bu eve girerken de ev sahibimiz demişti ki işte bu bina eski bina, hani bin dokuz yüzlerde yapılmış bina, bin dokuz yüzün başında hatta yapılmış bir <laughs> bina.
Bayağı eski.
Böyle binalar çok var burada. Bu evin en önemli kriteri evi havalandırmak. Günde mesela üç kere falan havalandırmanız gerekiyor diye yazıyor kontratta. Böyle şeyler önemli. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Onun dışında biz şeye çok takmıştık. Hatırlıyor musun? Şimdi mesela Münih'te evi aldık ama böyle şeyiz. Şimdi öğrenciyiz bir de cebimizden böyle bin beş yüz euro gibi bir şey çıkması gerekiyor.
Depozito için bir tek seferde o kadar parayı yatırmamız gerekiyor.
E, depozito çıkması gerekiyor. Bir de üzerine kirayı da yatırmamız gerekiyor. Hepsi beraber. Şimdi diyoruz ki nasıl vereceğiz iki bin beş yüz euro, güvenebilir miyiz, ne yapacağız falan filan. Ne yapsak ne etsek diye düşündük. Sonra şey istemiştik. Bize eve veren çocuğa demiştik ki kusura bakma ama kimliğini verebilir misin? Hani kimlik kartının fotokopisini. Bize öyle göndermişti. Biz de demiştik ki hani en azından artık kimlik bilgileri elimizde, bir şey olursa bu şekilde ulaşırız deyip öyle güvenip yollamıştık.
Niye? Çünkü gerçekten bunu suistimal eden çok fazla insan var. Hani özellikle buraya birçok yabancı geldiği için Almanya'ya, öğrenci olabilir ya da iş bulmak için insanları çarpma olayı çok oluyor genelde.
Hı hı.
Hatta hatırlıyor musun şey olmuştu mesela, bir eve mi ne başvurmuştuk ilk geldiğimiz zamanlarda. İşte Londra'dayım, anahtarı size göndereceğim, parayı yatırın.
Tabii o çok oluyor. Asla onlara inanmayın.
Böyle şeyler çok vardır. Aklınıza bulunsun, öyle şeylere özellikle dikkat edin.
Evet, yani kesinlikle kontrat imzalamadan tek bir kuruş cebinizden çıkmasın. Yok işte size, e, bana şeyle gönderin, X bilmem firmasının, e, Überweisung'uyla yapın, e, transferi.
Transferiyle yapın.
Ondan sonra o kağıdı bana gösterin, ben Amsterdam'dayım gelemiyorum, Londra'dayım gelemiyorum falan, böyle şeyler yok yani. Böyle şeylere kesinlikle inanmayın.
Evet.
Zaten genellikle elinizde sözleşme varsa, karşı tarafın bilgileri orada yazılıysa, sizin bilgileriniz yazılıysa, imzalar varsa ve kimlik de aldıysanız çok bir şey yaşanacağını düşünmüyorum.
Düşünmeye de gerek yok. Evet, bizim ev bulma süreçlerimiz tamamen bunlardı. Bu üç yılda ne kadar şey denediysek, neler gördüysek her şeyi aslında bu videoya sığdırdık gibi düşünebilirsiniz. Ee, çok dolu dolu bir video oldu bence. Ne düşünüyorsun?
Bence de güzel bir video oldu.
Instagram'dan da soru sormuştuk. Sizlerden gelen soruları da yine bu içeriğin içerisinde değerlendirdik. Her şeye yer verdik kesin bir şekilde. Umarım sizleri de bu bilgiler tatmin etmiştir ve faydalı olur diye umuyorum.
Hala aklınızda sorular varsa tabii ki aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Seve seve yanıtlamaya ve deneyimlerimizi paylaşmaya devam ederiz.
Kesinlikle. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer her hafta düzenli olarak Almanya üzerine böyle bir bilgi videosu görmek isterseniz pazar günleri Türkiye saatiyle saat onda bu kanalda yeni bir video oluyor. İlk kez izliyorsanız bu bilgiyi hatırlatmak istedim. Abone olarak ve bildirimleri açık hale getirerek düzenli olarak bu videoları görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.